Yiğitler merdan olur Yar için serden olur Benim sırrım sana sevdam Sevdam sana pusat olur Pusat olur Pusat olur Pusat olur, pusat olur. ile kutsal Sivaslı Gido gelir ringe pusat Ayaktan yediği tokatlara inat Düş ve kalk hadi usanma pusat Topla cesaretini zırhın olsun Tekrar var olabilmek için kalk ve doğru Acıyla yoğrul Anadolu oğlu Pasmana yumruk insin bozuk doğru Vardır kahraman kardeş her Kankamın yumrukları her dilde Gelir tozunu alır pusat vaktinde Kaçarım yok ringde gafil sen Gafiller şaşkın olur sözüne pişkin olur Benim üzüm sana sözüm, sözüm sana pusat olur Pusat olur, pusat olur, pusat olur, pusat olur. Pusat olur oh, Yeri belimde, küller uçar, boyraf yerlerinde Dillere destan bir yiğit o gelir Kat kanka, kanka burası yedi cebe Tut saldır çektiğim çile geldi çattı Beklediğim gün gong kapıları açtı Herkesin kalbinde pısa saklı. Satmak af rakip canı yandı Zırh ola pısa bize düşmanım ağlar Sivas'tan çıka gelir bileğini bağlar Her koşede yıldız gören ağlar Ölüme dayanamaz eylülce dağlar Dağlar başı solu solu, Ecekleri süs olur benim aşkım Hakk'a dostum Dostum Hakk'a pusat olur. pusat olur Pusat olur, pusat olur, pusat olur Benim aşkım Hakk'a dostum Dostum Hakk'a pusat olur